Altın fiyatları yükseliş ve sert düşüşleriyle yatırımcısının heyecanlanmasına neden oluyor. dört bin üç yüz beş T L'yi görerek tarihi rekorunu kıran gram altının bu seviyenin ardından düşüşe geçmişti. Geçtiğimiz hafta üç bin dokuz yüz elli sekiz lira seviyelerine kadar sarkan gram altın beş Mayıs haftasına yükselişle başladı. Tekrar dört bin Türk lirası üstüne çıkan gram altın şu sıralarda dört bin yüz yetmiş dokuz lira seviyesinde seyrediyor. Çarşamba günü Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, F E D, politika faiz kararını açıklayacak. Donald Trump'ın faiz indirimi istemesi ancak Powell'ın zamanlamayı uygun bulmaması durumu tarafların gerilimine neden olmuştu. Çarşamba günü ise Fed'in nasıl bir karar alacağı ve altın piyasasını nasıl etkileyeceği merak ediliyor. Nasıl bir Ekonomi T V'ye konuşan doçent Doktor Filiz Eryılmaz, altın fiyatları ile ilgili konuştu. Eryılmaz, geçen hafta altında bir baskı olduğunu ifade ederek kararsız bir bölgede olduğunu aktardı. Eryılmaz, üç bin iki yüz elli dolar ons altın çok kritikken gram altın tarafında dört bin yirmi üç Türk lirası çok kritik. Buranın altında bir tepki almıştık sözlerini kullandı. Çin'le Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ticaret gerilimine değinen Eryılmaz, anlaşmaya varılamaması nedeniyle altının tepki koyduğunu söyledi ve ama hala altın kabaca kararsızlık bölgesinde kalmaya devam ediyor. Ne güçlü ne de zayıf bir düşüş veya yükseliş göstermiyor dedi ve altının karar bölgesine geçmesi için Fed'in faiz kararını işaret etti. Bu hafta için beklentisini de açıklayan Eryılmaz, üç bin üç yüz doları geçiyor olmamız lazım ons altında. Bunun gram altındaki karşılığı dört bin seksen beş liradır. Buranın üstüne çıkmadığı müddetçe yükselişler tepki olarak kalacaktır cümlelerini sarf etti. Eryılmaz ons altın için üç bin üç yüz yetmiş dolar üzerine çıkması ile artık ben tarihi zirveme doğru gidiyorum demesi olacaktır. Gramdaki karşılığı dört bin yüz yetmiş T L'dir. Bunun üzerine çıkmadığı müddetçe altında satış baskısı devam edecektir şeklinde konuştu. Yatırımcının nasıl bir pozisyon alması gerektiğini kaydeden Eryılmaz, sözlerini şu şekilde tamamladı. Benim genel önerim şu anda altın alımı veya satımı yapmadan beklemek. Orta uzun vadede paralarını tek seferde değil, bölerek her geri çekilmede alım yapmaları gerekir. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, A Haber'e yaptığı açıklamada altın fiyatlarının olumlu yönde desteklendiğini ifade etti. Memiş, jeopolitik gerilimleri, ticaret savaşlarını, küresel piyasaları işaret ederek altının olumlu yönde fiyatlandığını aktardı. Fed'in faizi değiştirmeyeceğini tahmin ettiği ifade eden Memiş, yıl sonuna kadar Fed'in faiz indirimi yapması güçlü. O yüzden piyasalarda gram ve ons altında hızlı bir yükseliş görüyoruz. Orta Doğu'da gerilimler artmaya devam ediyor. Orta ve uzun vadede yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. Ama kısa vadede sert dalgalanmalara hazır olmak gerekiyor. Altın yatırımcısı fiyata değil miktara odaklanmalı. Çünkü yıl sonuna kadar yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor deyip sözlerini noktaladı. iki bin yirmi beş yılına güçlü bir başlangıç yapan altın fiyatlarında son günlerde gözle görülür dalgalanmalar yaşanıyor. Gram altın dört bin üç yüz Türk lirası sınırını aşarken ons altında üç bin beş yüz dolara kadar tırmanmıştı. Ancak bu yükselişin ardından gelen düşüş yatırımcıları tedirgin etti. Şimdi ise yeniden yükseliş sinyalleri veriliyor.
Peki, bu dalgalı seyir nereye kadar devam edecek? T G R T Haber canlı yayınına katılan finans analisti İslam Memiş, önümüzdeki sürecin belirsizliklerle dolu olacağını vurgularken, altın yatırımcılarına önemli uyarılarda bulundu. Memiş, geçtiğimiz haftalarda altın fiyatlarında yaşanan düşüşlerin kısa vadeli olduğunu ve yatırımcılara alım fırsatı sunduğunu belirtti. Ancak bu tür dalgalanmaların devam edeceğini söyleyen uzman, altın fiyatlarında önümüzdeki bir ay boyunca sert hareketler görmeye devam edeceğiz. Bir gün iki yüz dolarlık düşüş, ertesi gün aynı oranda bir yükseliş mümkün. Yani yatırımcılar tam anlamıyla sabır sınavından geçecek dedi. Altın piyasasında belirsizliklerin iki bin yirmi beş boyunca süreceğini ifade eden Memiş, bu yıl ne alınmalı ne satılmalı net değil. Piyasada herkes kararsız. Kimi elindeki altını satmak istiyor ama düşer korkusu yaşıyor. Kimi almak istiyor ama daha da düşer mi diye tereddütte kalıyor. Bu karmaşanın nedeni, piyasaların bilinçli şekilde böyle kurgulanması şeklinde konuştu. Altın fiyatlarının yönüne dair beklentilerini paylaşan Memiş, orta ve uzun vadede yükseliş trendinin devam ettiğini belirtti. Ons altında üç bin beş yüz dolar direnci yeniden test edilecek. Gram altında ise kısa vadeli hedef dört bin beş yüz Türk lirası. Ancak unutulmamalı ki, altın zaten yılın ilk beş ayında yatırımcısına ciddi kazanç sağladı. Bu noktadan sonra ilk defa altın almayı düşünenler temkinli olmalı dedi. Altına kıyasla gümüşün hala çok ucuz olduğunun altını çizen Memiş, yatırımcılara gümüşü de göz önünde bulundurma çağrısı yaptı. Altına gümüş rasyosu yüz iki seviyesinde. Bu, gümüşün ciddi anlamda geri kaldığını gösteriyor. Alternatif yatırım arayanlar için gümüş dikkatle izlenmeli açıklamasında bulundu. Altın ile Bitcoin arasında kurulan dengeye de değinen Memiş, altın yükselince Bitcoin düşüyor. Bitcoin çıkınca altın geri çekiliyor. Yatırımcılar bu teraziyi iyi okumalı diyerek, dijital ve geleneksel yatırım araçlarının karşılıklı etkileşimine dikkat çekti. Fed'in bu hafta açıklayacağı faiz kararının da altın fiyatları üzerinde etkili olacağını vurgulayan uzman, piyasanın şimdilik faizlerde bir değişiklik beklemediğini söyledi. Öte yandan Mayıs ayı içinde Rusya-Ukrayna savaşı, Orta Doğu'daki gelişmeler ve Çin piyasalarındaki hareketlilik gibi jeopolitik başlıkların fiyatlamada etkili olacağı da belirtildi. Altın ve döviz piyasaları yeni haftaya temkinli başlarken, yatırımcıların gözü kulağı sekiz Mayıs Çarşamba günü açıklanacak olan Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın F E D faiz kararına çevrildi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş ise T G R T Haber'de yaptığı açıklamalarda piyasalar açısından oldukça çarpıcı uyarılarda bulundu. Altın fiyatları bir ay boyunca çok sert hareketler gösterecek diyen Memiş, yatırımcıları büyük bir dalgalanma döneminin beklediğini vurguladı. Altında geçen haftaki düşüşlerin kısa vadeli olduğunu belirten İslam Memiş, altın kısa vadeli alım fırsatı verdi. Ancak yeniden sert hareketler göreceğiz. Yatırımcılar bu süreçte hem alırken hem de satarken büyük bir sabır testine girecek. Piyasa tamamen kafa karıştırıcı şekilde dizayn edilmiş durumda ifadelerini kullandı. Gram altın tarafında yükseliş beklentisinin devam ettiğini söyleyen Memiş, önümüzdeki aylarda dört bin beş yüz Türk Lirası hedefinin mümkün olduğunu belirtti. Ancak yatırımcılara da şu uyarıyı yaptı. Altın, iki bin yirmi beşin ilk beş ayında zaten güçlü bir getiri sundu. Bundan sonra alım için aceleci olmamak gerek. Gram altın alacak olanlar farklı enstrümanları da değerlendirmeli. Memiş, yatırımcıların radarına gümüşü de alması gerektiğini ifade ederek, ons ve gram gümüş oldukça ucuz kaldı. Altınla kıyaslandığında getirisi daha düşük ama potansiyeli yüksek. Bu nedenle yatırımcıların portföy çeşitliliğini arttırması önemli dedi. İslam Memiş'in en dikkat çekici uyarısı ise sekiz Mayıs Çarşamba günüyle ilgili oldu. Memiş, F E D faiz kararının ardından dolar karşısındaki tüm varlıkların yön değiştirebileceğini belirterek, bu haftayı çarşamba gününden önce ve sonra olarak ikiye ayırmalıyız. Powell'ın açıklamaları çok kritik olacak. Faiz indirimi sinyali gelirse trend ayrışır. Dolar karşısında ons altın, gram altın, borsa ve gümüş gibi varlıklar düşüşe geçebilir ifadelerini kullandı. Ons altın tarafında F E D öncesinde alıcılı bir seyir olduğunu kaydeden Memiş, üç bin iki yüz seksen dolar direncinin güçlü olduğunu, aşağıda ise üç bin yüz elli doların destek seviyesi olarak takip edilmesi gerektiğini ifade etti. Gram altının kapalı çarşı piyasasında dört bin yüz Türk Lirası civarında olduğunu belirten Memiş, dört bin Türk Lirası altına sarkmalarda kademeli alım düşünülebilir. Ancak bu hafta kalıcı yükseliş beklemiyorum dedi. Gümüş fiyatlarını da değerlendiren Memiş, ons gümüşte otuz bir nokta seksen otuz üç nokta seksen dolar bandında hareket bekliyorum. otuz iki dolar altına sarkmalarda alım fırsatı olabilir. Gram gümüşte ise kırk Türk Lirası altına düşüş bekliyorum açıklamasında bulundu. Altın fiyatları yükseliş ve sert düşüşleriyle yatırımcısının heyecanlanmasına neden oluyor. dört bin üç yüz beş T L'yi görerek tarihi rekorunu kıran gram altının bu seviyenin ardından düşüşe geçmişti. Geçtiğimiz hafta üç bin dokuz yüz elli sekiz lira seviyelerine kadar sarkan gram altın beş Mayıs haftasına yükseliş ile başladı. Tekrar dört bin Türk Lirası üstüne çıkan gram altın şu sıralarda dört bin yüz yetmiş dokuz lira seviyesinde seyrediyor. Çarşamba günü Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, F E D, politika faiz kararını açıklayacak. Donald Trump'ın faiz indirimi istemesi ancak Powell'ın zamanlamayı uygun bulmaması durumu tarafların gerilimine neden olmuştu. Çarşamba günü ise F E D'in nasıl bir karar alacağı ve altın piyasasını nasıl etkileyeceği merak ediliyor. Nasıl bir Ekonomi T V'ye konuşan doçent Doktor Filiz Er Yılmaz, altın fiyatları ile ilgili konuştu. Er Yılmaz, geçen hafta altında bir baskı olduğunu ifade ederek kararsız bir bölgede olduğunu aktardı. Er Yılmaz, üç bin iki yüz elli dolar ons altın çok kritikken gram altın tarafında dört bin yirmi üç Türk lirası çok kritik. Buranın altında bir tepki almıştık sözlerini kullandı. Çin'le Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ticaret gerilimine değinen Er Yılmaz, anlaşmaya varılamaması nedeniyle altının tepki koyduğunu söyledi ve ama hala altın kabaca kararsızlık bölgesinde kalmaya devam ediyor. Ne güçlü ne de zayıf bir düşüş veya yükseliş göstermiyor dedi ve altının karar bölgesine geçmesi için F E D'in faiz kararını işaret etti. Bu hafta için beklentisini de açıklayan Er Yılmaz, üç bin üç yüz doları geçiyor olmamız lazım ons altında. Bunun gram altındaki karşılığı dört bin seksen beş liradır.
Buranın üstüne çıkmadığı müddetçe yükselişler tepki olarak kalacaktır cümlelerini sarf etti. Er Yılmaz ons altın için üç bin üç yüz yetmiş dolar üzerine çıkması ile artık ben tarihi zirveme doğru gidiyorum demesi olacaktır. Gramdaki karşılığı dört bin yüz yetmiş T L'dir. Bunun üzerine çıkmadığı müddetçe altında satış baskısı devam edecektir şeklinde konuştu. Yatırımcının nasıl bir pozisyon alması gerektiğini kaydeden Er Yılmaz, sözlerini şu şekilde tamamladı. Benim genel önerim şu anda altın alımı veya satımı yapmadan beklemek. Orta uzun vadede paralarını tek seferde değil, bölerek her geri çekilmede alım yapmaları gerekir. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, A Haber'e yaptığı açıklamada altın fiyatlarının olumlu yönde desteklendiğini ifade etti. Memiş, jeopolitik gerilimleri, ticaret savaşlarını, küresel piyasaları işaret ederek altının olumlu yönde fiyatlandığını aktardı. Fed'in faizi değiştirmeyeceğini tahmin ettiği ifade eden Memiş, yıl sonuna kadar Fed'in faiz indirimi yapması güçlü. O yüzden piyasalarda gram ve ons altında hızlı bir yükseliş görüyoruz. Orta Doğu'da gerilimler artmaya devam ediyor. Orta ve uzun vadede yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. Ama kısa vadede sert dalgalanmalara hazır olmak gerekiyor. Altın yatırımcısı fiyata değil miktara odaklanmalı. Çünkü yıl sonuna kadar yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor deyip sözlerini noktaladı.